Sevgili 4. sınıflar merhabalar. Bugün dersimiz fen bilimleri, konumuz kuvvet ve kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri. Önce kuvveti hatırlayacağız ve 3. sınıfta zaten öğrenmiştik. Bir hatırlama yapacağız. Sonra kuvvetin cisimler üzerindeki etkilerine geçiş yapacağız. Öncelikle şöyle bir hareket konusunu bir hatırlayalım çocuklar. Canlı ve cansız varlıklar arasındaki farklardan bir tanesi neydi? Hareket etmeydi, değil mi? Sonuçta canlı varlıklar hareket edebilirken kendinden, cansız varlıklar dışarıdan bir kuvvet uygulanmadıkça hareket edemezler. Örneğin kalem. Şöyle bir bakalım kaleme. Çocuklar, kalem kendinden hareket edebilir mi? Hayır. Kuvvet uygulayacağız önce. Dışarıdan bir kuvvet uygulayınca hareket edebiliyor. Ama ben öyle miyim? Ben canlı bir varlığım. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler, canlı varlıklar kendinden hareket edebilirken cansız varlıklar dışarıdan bir kuvvet uygulanmadıkça kendinden hareket edemezler. Örneğin ayçiçeği değil mi? Bitkiler dedik. Öğretmenim ayçiçeği nasıl hareket ediyor? İşte bitkiler nasıl hareket ediyor? Biz bunları fen bilimleri konusunda konuşmuştuk. Tabii ki hareket edebiliyor bitkiler. Biz dışarıdan tam olarak göremesek de büyümeleri ve mesela ayçiçeği nasıl güneşe doğru sürekli dönüyor değil mi? O hareketinin de bir örneği. Kuvvet, biliyorsunuz kuvvet duran cisimleri harekete geçiren, hareket halindeki cisimleri hızlandıran, yavaşlatan ya da durduran, cisimlerin şeklini veya yönünü değiştiren etkiye biz ne diyoruz? Kuvvet diyoruz çocuklar. Kuvvete şöyle bir örnek verelim. Mesela ne dedik? Cisimlerin şeklini değiştirmeden bahsettik. Hemen elimize bir süngerimizi alıyoruz. Kuvvet uyguladım, ne yaptım? Şeklini değiştirdim değil mi? Şekli değişti. Kuvvet uyguladığım için bu böyle oldu. Topumuz var. Şöyle bize doğru gelen bir top. Ne yaptık? Vurduk. Yönü değişti. O zaman kuvvet uyguladığımız zaman ne oldu? Yönü değişti. Aracımız var. Aracımızda doğru şöyle bir sürüyoruz aracımızı değil mi? Mesela şöyle düşünelim. Kendi yönünde kuvvet uygularsam ne yaparım giden bir aracı? Hızlandırmış oluyorum. Aynı şekilde yavaşlatıyorum ya da durduruyorum. Biz buna kuvvetin etkileri diyoruz. Kuvvet iki çeşitli değil mi? İtme ve çekme. Biz itme ve çekme diye ikiye ayırıyorduk. Bu da cisimler üzerinde değişiklik yapabiliyor bu kuvvet. Hemen şuradaki görselimize bakalım. Burada bir kız çocuğu var değil mi çocuklar? Kız çocuğu ne yapıyor? Bir yay çekiyor ve oku fırlatması için bakın adı üstünde ne dedim? Çekiyor. O zaman bu bir ne? Çekme kuvveti.
Burada bir tane öğrencimiz var. Bir erkek öğrencimiz var. Masayı sınıfta itecek. Kendinden uzaklaştıracak. Çok sıkışmış oraya. Ne yapacak? Masayı itiyor ve kendinden uzaklaştırıyor. İtme kuvveti uygulayacak, değil mi? Aynı şekilde alışveriş, hepimiz alışveriş yapmışızdır değil mi? Alışveriş marketlerinde. Alışveriş sepetini sürüklemek için ve ileri doğru götürmek için ne yapıyoruz? İtme kuvveti yapıyoruz. İtme kuvveti uyguluyoruz. Buna bir sürü örnek verebiliriz çocuklar. Yani birçok örnek verebiliriz. Kapıyı açarken ne yapıyoruz? Kendimize doğru çekiyoruz. Çekme kuvveti. Kapatırken kendimizden uzaklaştırıyoruz. İtme kuvveti. Dolabın aynı şekilde çekmecesini ne yapıyoruz? Çekiyoruz kendimize doğru ya da kapatırken itiyoruz. Birçok örnek verebiliriz. Şimdi kuvvetin cisimler üzerindeki etkilerini konuşalım. Kuvvet cisimler üzerinde nasıl etkilere sahip? Bir hızlandırma etkisi dedik az önce. Kuvvet hareket halindeki bir cismin hızını artırabilir. Bunun için cisme hareketi yönünde kuvvet uygulanmalıdır. Ok işaretimizi görüyor değil mi giden araba? Bakın cisme hareketi yönünde kuvvet uygulamalı. Eğer tam tersi yönde kuvvet uygularsak bunu yavaşlatırız ya da durdururuz. O yüzden hızlandırma etkisi yapması için cisme hareketi yönünde kuvvet uygulanmalıdır. Aracımız işte şoför biziz değil mi? Direksiyondayız. Gitmesi için, daha hızlanması için ne yapıyoruz? Gaza basıyoruz ve hızlandırıyoruz aracımızı. Kendimiz kuvvet uygulayarak. Kuvvetin bir de yavaşlatma etkisi var. Aracımız geldi şuraya çocuklar. Aa, bakın ne oldu? Trafik işaret cihazına denk geldi. O zaman kuvvet hareket halindeki bir cismin hızını yavaşlatabilir veya cismi durdurabilir. Bunun için cisme hareket yönünün tersinde kuvvet uygulanmalıdır. Yani şoför biziz, devam ediyoruz. Trafik ışıklarında kırmızı yandı. Anlamını biliyoruz değil mi? Kırmızı ışığın ne diyordu? Dur diyordu bana. Ve ben de duracağım. Ne yapacağım? Frene basacağım ve aracımı yavaşlatarak durduracağım kırmızı ışıkta. Sarı neydi? Hemen hatırlayalım bir de trafik ışıklarımızı. Bir hatırlatma yapalım. Hazırlan, yeşil ışık ise geç diyordu bana. Kuvvetin iki etkisi konuştuk. Şimdi üçüncü etkisine gelelim çocuklar. Yön değiştirme. Demin dersimizin başında ne dedik? Top geldi bana doğru, vurdum, yönü değişti. Biz buna yön değiştirme, kuvvetin yön değiştirme etkisi diyoruz. Hareket halindeki bir cisme hareket yönünden farklı bir yönde kuvvet uygularsak cismin hareket yönünü değiştirebiliriz. Burada bir raketimiz var. Küçük bir topumuz var görüyorsunuz. Tenis topumuz.
Top bize doğru geldi. Hepimiz tenis oynamışızdır değil mi? Topu ne yapıyoruz? Sürekli yön değiştirerek karşı rakibe gönderiyoruz. Ve hemen şuraya bakıyoruz. Top geldi. Topa vurdum raketimle. Başka bir yöne doğru gönderdim. O zaman biz ne diyoruz? Cismin, bakın cisme hareket yönünden farklı bir yönde kuvvet uygularsak cismin yönünü değiştiriyoruz. Biz buna kuvvetin yön değiştirme etkisi diyoruz. Kuvvetin şekil değiştirme etkisi. Demin dersimizin başında yine süngerimizi gösterdik değil mi? Şekil değiştirme. Bakın ne yaptık? Şeklini değiştirdik. Ya da bir kağıt örneği gösterelim çocuklar. Şöyle bir kağıdımızı gösterelim. Ne yapıyoruz bu kağıdımıza? Kuvvet uygulayacağız ve bükeceğiz, gereceğiz, sıkacağız. Ve ne yaptık? Şeklini değiştirdik. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şekli değişti kağıdımın. O zaman biz ne diyoruz? Bir cisme vurma, bükme, germe, sıkma gibi etkiler uygulandığında cisimde şekil değişikliği meydana gelebilir. Oyun hamurlarımız var burada. Oyun hamurlarımızı hatırlıyoruz değil mi? Sürekli oynuyoruz çünkü yani çok seviyoruz renkli renkli oyun hamurlarını. Ne yapıyoruz? Sıkıyoruz. Şekiller yapıyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Şeklini değiştiriyoruz. Bakın kuvvet uyguluyoruz sürekli ve şekil değiştirme etkisini görüyoruz burada. Çocuklar bazı cisimler var. Onlara geçiyoruz şimdi. Bazı cisimler kuvvet uygulandığında şekil değiştirse bile o kuvvet ortadan kalktığında eski şeklini tekrar alır. Biz bu cisimlere ne diyoruz? Esnek cisimler diyoruz. Hemen tekrar sünger örneğini alalım elimize. Kuvvet uyguladım. Ve ne yaptım? Büktüm. Kuvvet uygulayarak şeklini değiştirdim. Kuvveti ortadan kaldırıyorum, elimi çekiyorum ve ne oldu? Tekrar eski haline geri döndü. O zaman eski haline geri dönüyorsa biz bu cisimlere ne diyoruz? Esnek cisimler diyoruz. Yay örneğine bakalım. Yay. Şöyle elimize bir yay aldığımız zaman, oynadığımız zaman, esnettiğimiz zaman, bakın kelimede de geçiyor değil mi? Esnettiğimiz zaman. O zaman bu cisim esnek cisim. Eski halini tekrar alıyor. Elimizde bir lastiğimiz var. Şöyle yapıyorum. Şeklini değiştiriyorum çocuklar. Tekrar kuvveti ortadan kaldırıyorum. Elimi bırakıyorum. Ne oldu? Lastiğim tekrar eski haline geri döndü. O zaman işte toka lastiği olur, paket lastiği olur, yay, bulaşık süngeri. Ne oldu? Esnek cisimler bunlar çocuklar. Ne dedik? Bazı cisimler kuvvet uygulandığında şekil değiştirse bile o kuvvet ortadan kalktığında eski şeklini tekrar alır. Biz bu cisimlere esnek cisimler diyoruz. Bir de esnek olmayan cisimler var. Tam zıttı, yani bazı cisimlere uygulanan kuvvet ortadan kalktığında bu cisimler tekrar eski halini alamaz. Örneğin cam örneği değil mi?
Ne oluyor burada? Cam kırıldı, bardak elimizden düştü, su içiyorduk ve parçalandı. Tekrar eski halini alabilir mi? Alamaz. Tahta örneğin. İşte tahta da aynı şekilde esnek olmayan bir cisim. Şöyle bir örnek verelim. Biz demin bu kağıdı büktük. Kağıt büküldü, kuvvet uyguladı, sıktık ve bırakıyorum çocuklar. Eski halini alıyor mu? Almıyor. O zaman esnek bir cisim değildir kağıt, değil mi? Mesela oyun hamuru. Özellikle çocukların sorularda karşılaştığı ve karıştırdığı bir olay. Öğretmenim oyun hamuru yumuşak, esnek değil mi? Hayır çocuklar, her yumuşak cisim esnek değildir. Oyun hamurunu sıktık. Aynı kağıt gibi düşünelim. Farklı şekiller verdik. Sıktık, bıraktık. Eski haline geri dönüyor mu kendiliğinden? Hayır. Bu yüzden esnek cisim değil. Yani yumuşak olması esnek olduğu anlamına gelmiyor. Bunu unutmayalım çocuklar. Dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bu konudan bol bol soru çözelim. Görüşmek üzere.